Bu arada Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşırken tüm gözler anketlere çevrildi. Dün ORC Araştırma Şirketi'nin yaptığı anket Başbakan Erdoğan'ın açık ara önde olduğunu gösterdi. Cumhurbaşkanlığı koltuğuna Erdoğan'ın oturacağını gösteren bir başka anketse Sonar Araştırma Şirketi'nden geldi. Sonar'a göre seçmenin %52'si Erdoğan diyor.
Herkese örnek olacak bir ismi Sayın Genel Başkan'a sundum. Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu Bey.
CHP ve MHP'nin çatı adayını açıklamasıyla birlikte Cumhurbaşkanlığı koltuğuna kimin daha yakın olduğunu gösteren anketlerde ard arda yapılmaya başlandı. ORC Araştırma Şirketi'nin yaptığı araştırmanın sonuçları ilginçti. CHP tabanının CHP ve MHP'nin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek vermediği ortaya çıktı. ORC'nin anketine göre CHP'lilerin sadece %32'si İhsanoğlu'ndan memnun. %68'lik CHP'li çoğunluksa İhsanoğlu'ndan memnun değil.
Efendim vatandaşlarla karşılaştınız mı hiç? Tepkileri nasıl oluyor vatandaşlar yolda?
İşte gördüğünüz yolda giden bir arkadaş böyle yaptı.
CHP tabanının çatı adayı olarak Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekleyip desteklemeyeceği merak konusuydu. ORC şirketinin anketinden sonra Sonar Araştırma Şirketi de seçime yönelik anketinin sonuçlarını açıkladı. Her iki ankete göre de CHP tabanı İhsanoğlu'nu desteklemiyor.
Onlar kendilerine göre temeli olmayan bir çatı kurmuşlar.
Sonar Araştırma Şirketi, Türkiye genelinde farklı sosyoekonomik ve sosyodemografik gruba mensup kişilerden yaş ve cinsiyetten 2800 kişiyle görüşerek bir anket yaptı. 10 Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimlerine yönelik ankette iki adayla girilmesi durumunda kime oy verileceği soruldu. Sonar'ın 26 il ve 30 köyde yüz yüze görüşme yöntemiyle yaptığı ankette de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı adayı olarak %52'yi bulan oy oranıyla açık ara önde çıktı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden aşağıdaki hangi isme oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların %46'sı Recep Tayyip Erdoğan cevabını verdi. %35,3'ü CHP ve MHP'nin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'nu desteklerken %6,2'si ise BDP-HDP adayına oy vereceklerini açıkladı. Ankete katılanların %12,4'ü ise kararsız olduğunu söyledi. Kararsızların oyları orantısal olarak dağıtıldığında ortaya çıkan sonuç ilginç. Başbakan Erdoğan, CHP ve MHP'nin çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'nu %12 oranında bir farkla geride bırakıyor. Dağılım yapıldığında Cumhurbaşkanı olarak Başbakan Erdoğan'ı görmek istediğini belirtenlerin oranı %52,6 olurken Ekmeleddin İhsanoğlu diyenlerin oranı %40,3'te kaldı. %7,1'lik kısımsa BDP, HDP adayını destekleyeceğini açıkladı.
Çocukları PKK